on dört T L geçilmez savunması yıkıldı mı? Haftalardır ne zaman geçse on dört lirayı dolar oradan sert satışlar geliyordu. Döviz rezervleri kullanılıyordu Merkez Bankası'nın. Genellikle de akşam saatlerinde oluyordu bu. Ve on dört liranın altına on üç elli on üç altmış bandına geriliyordu. Sonra on üç seksen on üç doksan bandına düşmeye başladı. Ama savaş birinci gün geçen perşembe on dört altmış sekize kadar yükseldi dolar. Oradan yine sert bir satış geldi. Devam ediyor. Baskı Türkiye ekonomisinin en çok, en olumsuz etkilenecek ekonomiler arasında yer aldığına dair bir algı var. Nitekim bugün yine bir analiz vardı Capital nokta com'da. Gün geçmiyor ki Türkiye'nin en fazla etkilenecek ülkelerden biri olduğuna dair bir analiz yayınlanmasın. Bu analizde diyor ki bazı para birimleri Rusya-Ukrayna olayı nedeniyle daha fazla riskli. Bunların başında da Türk lirası geliyor. Bu analiz Türkiye ile Ukrayna ve Rusya arasındaki ticaret hacminin Türkiye ekonomisi içinde önemli bir yer tutmasına dayandırmış. Yani bu bir kere Türkiye'ye dair bir risk kaynağı. Bunu zaten bir haftadır konuşuyoruz. Dünya da konuşuyor. Ama buna bugün bir faktör daha etkilendi. İçeride Türkiye'ye dair risk algısını arttıran, dolara yönelik talebi güçlendiren o da enflasyon. Bugün Şubat ayı enflasyonu açıklandı. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu resmi enflasyonu açıkladı. Beklentilerin üzerinde geldi. İşte burası önemli. Beklentiler yüzde üç nokta sekiz aylık enflasyonun geleceği şeklindeydi. yüzde dört nokta seksen bir arttı fiyatlar genel seviyesi tüketici tarafında. Yani enflasyonda işler iyi gitmiyor fakat Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bugün bir açıklama yaptı ve dedi ki merak etmeyin, iki bin yirmi üç Haziran seçimlerini tek haneli bir enflasyon rakamı ile gireceğiz. Şöyle devam etti Nebati, unutmayalım ki gerçekten her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Fakat bu açıklamada dikkatleri çeken bir, bir nokta var. Bir eksiklik var daha doğrusu. Bilmem farkına vardınız mı? Enflasyonla mücadele kimin görevidir? Esas olarak Türkiye'de, dünyada, Amerika'da mesela kim mücadele ediyor? F E D, Amerikan Merkez Bankası. Türkiye'de de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın görevidir. Peki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na bir atıf var mı burada? Yok. Bugün fakat Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu da bir toplantıda kısaca Türkiye ekonomisinin son durumuna dair görüşlerini açıkladı. Dedi ki Türk ekonomisi başarılı bir sınav veriyor. Bu da ilginç çünkü Kavcıoğlu uzun zamandır konuşmuyordu. Merkez Bankası Başkanı. Ve bu kanalda ben daha önce aktarmıştım Ankara kulislerini. Nurettin Nebati'nin Hazine ve Maliye Bakanı'nın Şahap Kavcıoğlu'nun konuşmasını istemediği belirtiliyor. Aralarının çok iyi olmadığı da söyleniyor. Son dönemde zaten Merkez Bankası etkisiz bir eleman haline geldi Türkiye ekonomisinde. Bugün değil, yani biraz önce dikkatinizi çekmek istediğim gibi sadece Nebati'nin enflasyonla ilgili açıklamasında Merkez Bankası'na hiç atıfta bulunmaması değil. Daha önce de mesela geçen hafta işgal başladığında, Rusya'nın işgali başladığında endişe etmeyin diyen bir açıklama yaptı Hazine ve Maliye Bakanlığı. Para piyasaları dolara dair bu seviyelerden alım yapmayın, eliniz yanar demeye, eliniz yanar demeye getirdi. Ama o açıklamada da Merkez Bankası'nın hiçbir atıf yoktu ve zaten geçmiş dönemlerde bu tip açıklamaların genellikle hatta çoğunlukla Merkez Bankası tarafından yapıldığını ekonomi yönetiminde geçmişte rol alan, görev alan kaynaklarım benim söylüyordu. Yani Hazine Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkez Bankası'nı etkisizleştirdi. Aslında son iki aydır böyle bir tablo var. Ama bugün J P Morgan'ın enflasyonla ilgili raporu yayınlandı. Hemen TÜİK'in enflasyon verisini açıklaması sonrasında. J P Morgan'ın özetini size aktarayım. Raporu okudum tamamını. Merkez Bankası bu tabloda, yani bu kadar yüksekken enflasyon faiz indirimi artık yapamaz diyor. Burası önemli. J P Morgan'ın öngörüsü, Amerika'nın en büyük yatırım bankası. Biliyorsunuz Merkez Bankası geçen Eylül'de başladı politika faizinin indirimlerine yüzde on dokuzdan on beş on dörde çekti. beş yüz baz puan indirim yaptı. Onun etkisiyle zaten dolar uçtu gitti. Fakat şimdi bu yıl önümüzdeki dönemde bir faiz indirimi yapmayacak demiş J P Morgan. Bu kanalda yine bir anket yapacağım. Size de görüşünüzü soracağım. Merkez Bankası'ndan faiz indirimi bekliyor musunuz? Bekliyorsanız ne kadar bekliyorsunuz? Evet, enflasyon tarafında durum böyle. Enflasyon bu kadar yüksekken ve daha da yükselecek iken dolar T L'de yükselişin sürmesine şaşırmamak gerekiyor. Emtialara geçelim. Emtialar kriptolar gibi. Kriptolarda, yani coinlerde biliyorsunuz böyle bir gün içinde yüzde on, yirmilik hareketler doğaldır. Emtia fiyatlarında da böyle bir durum var. Petrol yüz on sekiz dolara yükseldi. Hedef şimdi yüz otuz yüz kırk dolar ve fakat şunu da ekleyeyim. Şimdi uluslararası medyaya bir Amerikalı yetkiliye dayandırılarak Rusya'nın enerji ihracatına da yaptırım getirileceğine dair haberler yayınlanmaya başladı. Yani İran gibi yapacaklar Rusya'yı. Enerji, yani doğalgaz, petrol satmasını da engelleyecekler. En azından Amerika'da bu yönde bir hazırlık var. Avrupa Birliği'ni ikna edebilirler mi bilmiyorum. Ama bu gerçekleşirse petrolde iki yüz dolar hiç şaşırtıcı olmaz. Ama sadece petrol değil, diğer emtiada da, emtia çoğu biliyorsunuz. Daha önce birkaç izleyici beni uyarmıştı emtialar deme diye. Emtia sadece petrol değil, bütün emtia kripto gibi. Mesela gümüşe bakalım. Gümüş geçen salı günü yüzde beş gitti yukarıya. Ondan sonra ona yakın yeniden düştü. Ve fakat şimdi yeniden yükseliyor. Gümüşte yükseliş var. Altın Altın için iki bin dolar seviyesi telaffuz edilmeye başlandı. Altın bugün bin dokuz yüz yirmi dokuz dolarda yükselişini sürdürüyor. Hafif de olsa ve önümüzdeki dönemde krizin, Rusya-Ukrayna krizinin, savaşın, işgalin devam etmesine, genişlemesine ve bu arada yeni yaptırımların uygulamaya konmasıyla birlikte ons altının iki bin doları geçeceği öngörülüyor. Ons altın iki bin doları geçerse içeride de gram altın bin lirayı rahat bir şekilde geçer.
Alüminyum sadece değerli metaller de değil, bütün emtia çılgın gibi gerçekten. Alüminyumda yüzde otuz son bir aydaki yükseliş. Bugün sadece Londra Metal Borsası'nda yüzde iki buçuğa yakın alüminyum yukarıya gitti. Çünkü Rusya biliyorsunuz dünyanın en büyük alüminyum üreticileri arasında yer alıyor. Buğday, buğday Şubat ayında vadeli fiyatı yüzde kırk yükseldi. Chicago'daki emtia borsasında, vadeli işlemler borsasında şu anda kilesi buğdayın on bir nokta otuz dört dolardan işlem görüyor. Geçen ay sekiz dolarlar filan seviyesindeydi. Evet, böyle olunca da tabii ki emtia fonları şu anda en çok getiri sağlayan enstrümanlar. Dünyada da öyle, Türkiye'de de öyle. Tefas nokta gov nokta tr'den baktım. Tefas'tan bakabilirsiniz. Fonbul nokta com'dan bakabilirsiniz fonların getirilerine. Son bir ayda en fazla getiri sağlayan fon Ak Portföy'ün petrol yabancı sepeti fonu, yani petrol fonu. İkinci ve üçüncü sırada serbest fonlar var ama daha sonra mesela gümüş fonu, sonra yine gümüş fonu, önce Ak Portföy'ün, sonra Yapı Kredi'nin, sonra Garanti'nin kamu borçlanma araçları özel fonu, daha sonra İş Portföy emtia fon sepeti, sonra bir başka gümüş fonu, daha sonra yine gümüş fonu Garanti Portföy'ün, daha sonra bir hisse senedi fonu, daha sonra yine emtia fonu Garanti Portföy'ün, ardından yabancı fon sepeti Azimut'un ve sonra yine gümüş fonu İş Portföy'ün ve daha sonra da listenin altında FIBA, FIBA Portföy'ün altın fonu. Yani değerli metaller, petrol fiyatları uçuyor. Ona bağlı olarak da bu emtiaya yatırım yapan fonlar da en yüksek getiriyi sağlıyorlar. Ne kadar? Petrol fon sepeti Ak Portföy'ün son bir ayda yüzde yirmi beş getiri sağlamış. O da kripto gibi maşallah var. Ama biliyorsunuz fonlar vergiye tabi. Türkiye'de yüzde yirmi beş, hafızam beni yanıltmıyorsa vergi var. Ama fonları Tefas'tan, dediğim gibi Fonbul nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Borsalar bugün artıda. Yani savaş, ilk savaşın etkisiyle sert bir şekilde çakılmışlardı. Ama bugün bütün dünya borsaları ve içeride Borsa İstanbul'da da güçlü bir yükseliş var. Şu anda son dakikaları Borsa İstanbul'da seansın BIST yüz gün içinde yüzde ikiye yakın, yüzde bir nokta seksen dokuz artıda iki bin puanın bugün yeniden üzerine çıktı. Bütün dünya borsalarında toparlanma görüyoruz. Mesela S and P beş yüz vadelilerde yukarıda, Dow Jones da vadelilerde yukarıda. Neden peki dünya borsaları yükseliyor? Çünkü bir dip duygusu oluştu. Yani dibi gördü dünya borsaları hissi oluştuğuna dair uzmanların, gözlemcilerin analizi var. Ve buradan yani dipten, dipten alım yapan yatırımcılar şimdi geldi piyasaya.
Diğer yandan Citibank'in bir analizi var. Amerikan Bankası diyor ki kayıplar borsalarda Rusya ile direkt ilgili. Yani Rusya piyasalarında, Rusya pazarında iş yapan şirketlerin hisse senetlerinde ve bu arada bankalarda. Ve bu arada Citibank ilginç bir şeye de dikkat çekmiş. Jeopolitik krizlerden sonra borsalarda yüzde on yirmi arasında ralliler yaşanıyor. Yani bu kriz biterse borsalarda Citibank'in bu analizine göre yüzde on yirmi civarında bir ralli yaşanabilir. Bu elbette olmayabilir. Bu uyarıyı da yapayım. Yani bu Citibank'i, Citibank'inki bu krizin yani işgalin bitmesi, bir ateşkesin sağlanması durumunda olabileceğe dair öngörü ama bu kriz uzayabilir. Rusya-Ukrayna savaşı bu şu anda öngöremediğimiz boyutlar kazanabilir. Yani bu koşullarda borsalarda yatırım risk ama her risk yatırımında getirisi yüksektir. Amerikan borsalarında yatırım yapmak için bu kanalın sponsoru Midas'ı kullanabilirsiniz. Midas bir aracı kurum. Türkiye'de sermaye piyasasından izinli, lisanslı, onun denetiminde bir aracı kurum. Amerika'da da Securities and Exchange Commission yani Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından yetkilendirilmiş saklama ve takas kuruluşu olan Alpaca Securities'te hisse senetleri saklanıyor. Ama onun yanı sıra sigortaya da tabi. Menkul kıymet yatırımcılarını koruma yasası uyarınca tasfiyeye girmesi durumunda Alpaca. Yatırımlarınız Amerika'da bütün Amerika'daki yatırımcılar gibi beş yüz bin dolara kadar sigorta kapsamında bulunuyor. Bu arada Midas'la yapılan yatırımların kontrat ya da suni alım olmadığını, gerçek hisse yani isminize yapılan yatırım alım olduğunu da belirtelim. Borsa İstanbul'la bitirelim bugünkü videoyu. BİM, BİM'in bilançosu açıklandı. Borsa BIST yüzdeki en güçlü, BIST otuzda da en, yani BIST otuzun aslında Borsa İstanbul'un lokomotif şirketlerinden biri, birkaç lokomotif şirketinden biri. Çok parlak bilanço açıkladı BİM yine dördüncü çeyrek finansallarında piyasa beklentisinin epey üzerinde altı yüz otuz dokuz milyon lira kar elde ettiğini duyurdu, KAP'a bildirdi. Ak Yatırım diyor ki BİM hissesini son dönemdeki iyi performansı sonrası hala en çok önerilen hisseler listemizde tutmaya devam ediyoruz. Evet, her akşam saat yirmi otuzda bu kanalda piyasanın, ekonominin yirmi dört saatini anlatıyorum. Yarın haftanın son gününde yeniden bir arada olacağız. Hafta sonuna bir otomotiv videosu hazırlıyorum. Bu arada İpek Özkardeşkaya ile Swissquote analisti Özkardeşkaya ile yaptığım röportajı da cumartesi yayınlayacağım. Pazar günü de otomobil fiyatlarıyla ilgili bir yine video olacak bu kanalda. Bu kanala abone olmayı ve bu arada bu kanaldaki bağımsız gazeteciliği desteklemek için bu videonun altındaki katıl düğmesini tıklayarak aylık beş liralık abonelik ücretiyle bu kanala destek vermeyi, eğer tabii ki destek vermek istiyorsanız unutmayın. Yarın görüşmek üzere.
Midas'ı keşfetmek için kayıt işlemlerini tamamlamana gerek yok. Canlı veriye ulaşmak ve yatırımların potansiyelini görmek için telefon numaranı girmen yeterli. Şimdi bir Midaslı gibi sevdiğin şirketleri takip listene ekleyebilir, kayıt işlemlerini tamamladığında ise dört ücretsiz işlem hakkı kazanabilirsin.